Buyurun hanımefendi.
Nihat Suyolcu bu otelde mi kalıyor? Ben kız kardeşiyim.
Ee, bir dakika hanımefendi, listeye bakayım. Evet ama şu anda burada yok kendisi.
Burada bekleyebilir miyim?
Tabii. Buyurun oturun.
Sağ ol.
Hiç şakam yok, öldürürüm! Söyle, nerede Zeynep?
Bulsan da yaramaz sana o kız. Zorla mı Resul Ağa? İstemiyor seni.
Nasihatı bırak! Nerede olduğunu söyle!
Abisinden bile sakladım yerini. Bırak sevdiğiyle evlensin.
Söyle diyorum sana!
Balmumcu'da Boğaziçi taksi durağında. Şoför Ferdi ile beraber. Git al alabilirsen. Bana ne kabadayılık yapıyorsun?
Ben arayan var mı birader?
Bir bayan geldi, kardeşinizmiş.
Senden af dilemeye geldim abi. İznin olursa burada kalacağım. Bir adamla beraberim, evleneceğim.
Bir adamla berabersin?
Evet. Aa! Namuslu, iyi kalpli bir şoför! Vurma abi, son bir kez babalık yap, bağışla!
Düş önüme! Memlekete gidiyoruz! Şerefimi iki paralık ettin ulan! Kim ulan o? Şoförlerle ha şoförlerle gezip evlenmeye kalkıyorsun! Geberteceğim ulan seni! Yürü! Yürü! Göreceksin, geberteceğim seni!
Yandan ölüm ayırır abi! Kocam!
İyi!
Kocam abi!
Onu öldürürüm seni de! İkinizi de geberteceğim ulan!
Bu şeş, bu da beş.
Şeş beş, öyle mi oynanır be?
Karışma be kardeşim! Allah Allah!
Biz de iyilik yapıyoruz sana aklımızca, hadi! Hadi oyna salla!
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Şoför Ferdi'yi arıyorum, burada mı?
Yok burada, niçin arıyorsun?
Memleketten geldim, akrabasıyım. Evinin adresini verir misin bir zahmet?
Evde olmaz bu saatte. Otur bir çay iç, az sonra gelir.
Olsun, sen gene ver adresini. Bende bir emaneti var. Onu evine bırakıp memlekete döneceğim.
Ee, Reşit Paşa'da oturuyor. Dur bakayım, geliyor galiba.
Hadi, hadi at şu zarı, at Dur be kardeşim, acele etme. Atıyoruz.
Oyna, oyna, hadi.
Oynuyoruz işte ya.
Ne oluyor ya burada?
Büyük bir rakı var ortada.
Oo, gene mi kapıştınız?
Ferdi!
Buyur Tahsin Baba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu arkadaş seni arıyor, akrabanmış.
Ha?
Kimsin sen? Tanıyamadım seni.
Adım Resul. Bingöllüyüm. Zeynep adında bir kızı arıyorum. Seninle berabermiş. Onu almaya geldim.
Bizde kız verecek göz var mı lan? Bas git buradan! Bir daha da dolaşma ayağımın altında!
Düş önüme yoksa öldürürüm.
Hadi vursana lan!
Silahını koy cebine birader. Senin kurşun yetmez hepimizi öldürmeye.
İş benimle bitmiyor. Kızın abisi de burada. Asıl o öldürecek Zeynep'i.
Ha şöyle imana gel. Otur bir çay iç bakalım. Konuşmak, anlaşmak varken silaha ne lüzum var?
Dur bir dakika. Kim verdi buranın adresini?
Yıkıkçı Reşat.
Reşat mı? Reşat dayı burada mı? Nihat Suyolcu bu otelde mi kalıyor?
Bir saat önce ayrıldı otelden. Memleketine gitti.
Ee, yanında genç bir kız var mıydı?
Vardı. Kızcağızı dövdü, zorla götürdü memlekete.
Bingöl otobüsü kalktı mı acaba?